Herkese selamlar. Yeniden kanalımıza hoş geldiniz. MasterChef'te bu hafta şok edici bir olay yaşandı. Mavi ve kırmızı takımlar balık tabaklarıyla yeni bir yarışmaya katılmışken, akıl almaz bir kaza meydana geldi. Kızgın yağ yere düştü ve maalesef mavi takımdan Onur'un yüzü ve eli yandı. Yarışmacı ayrıldı, yarışma derhal iptal edildi ve son durumu hakkında yeni bilgiler gelmeye başladı. Hepimiz Onur'un en kısa sürede iyileşmesini diliyoruz. Eğer siz de Onur'a destek olmak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve elenmesini istediğiniz ismi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu kaza, hem yarışmacılar hem de MasterChef ekibi için gerçekten ağır bir deneyim oldu. Bildiğiniz üzere kırmızı ve mavi takımlar daha önce belirlenmişti ve Onur mavi takımdaydı. Takım arkadaşlarına kızgın yağ var, dikkat edin diye uyarıda bulunurken, talihsiz bir şekilde yağ yere düşürmesiyle yüzü ve elleri ciddi şekilde yandı. Bu üzücü olay, Onur'un yarışmaya devam edip edemeyeceği sorusunu gündeme getirdi ve MasterChef'te büyük bir belirsizlik yarattı. Biz de buradan Onur'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.